Merhaba çocuklar. Bugün doğal ve yapay çevreyi öğreneceğiz. Öncelikli olarak çevre nedir? Hemen bir tekrar edelim. Çevre neydi çocuklar? Çevre, insanların, hayvanların ve bitkilerin hayatını sürdürebilmek için birbirleriyle etkileşim içinde oldukları ortama biz çevre diyorduk. Yani canlı ve cansız varlıklar bir denge içindelerdi. Birbirleriyle bir denge içindedirler ve canlı varlıklar hayatlarını sürdürebilmek için toprağa, havaya, suya ihtiyaç duyarlar. Yani cansız varlık olan toprağa, suya ve havaya ihtiyaç duyarlar ve bu bir denge içerisinde devam ediyordu. E, toprak, hava ve suyun kirlenmesi canlı varlıkların yaşamını olumsuz olarak etkiler. Her canlının yaşadığı çevre farklı olabilir. Balıklar suda, develer çölde, maymunlar ormanda, penguenler kutuplarda yaşar. Değil mi çocuklar? İnsanlar nerede yaşar? Şehirlerde yaşar, köylerde yaşar, dağlarda yaşar, ovalarda yaşar, ormanlarda yaşar. Peki, insanlar bu çevrelerde yaşarken bazen bulundukları çevreyi değiştirirler, bazen değiştiremezler. İşte biz baktığımız zaman diyoruz ki bazı canlılar yerleşim yerlerinin bulunmadığı ıssız ve uzak sahillerde doğal yaşamlarını sürdürür. Örneğin bazı kuşlar kıyıdaki kayalıklara yuva yapar, besinlerini bu ortamdan sağlar. Kayalıklara tutunmuş yengeçler ve kıyıdaki bitkiler de bu ortamda yaşayan canlılardır. İnsanlar tarafından değişikliğe uğratılmamış bu ve benzeri yerler doğal çevredir. Yani biz çevreyi ikiye ayırıyoruz aslında. Şuraya hemen şöyle yapabiliriz. Çevre denildiğimizde canlı ve cansız varlıkların bir arada yaşadığı ortama biz çevre diyoruz. İkiye ayırıyoruz. Diyoruz ki doğal çevre ve yapay çevre. Şimdi doğal çevreyi açıkladığımızda doğal çevre doğada kendiliğinden oluşmuş çevredir. Doğal çevre asla insan eli değmemiştir ve doğada kendiliğinden oluşmuştur. Hemen aşağıda örnekler veriyor. Ormanlar, çayırlar, kutuplar, çöller, okyanuslar ve göller yeryüzünün doğal yaşam ortamlarından bazılarıdır diyor. Tekrar okuyalım. Ormanlar, çayırlar, kutuplar, çöller, okyanuslar ve göller. Yani bunları insan yapmadı. Bunlar doğada kendiliğinden var oldular.
Bu yerler insan etkisinden korunduğu sürece doğal çevre olma özelliğini sürdürecektir. Yani insan eli gelip de buraya hiçbir şey yapmazsa doğallığını koruduğu sürece doğal çevre olacaktır. Dağlar, ovalar, göller, ormanlar doğal çevreye örnektir, unutmayalım. Şurada bir çayır görüyoruz. Uçsuz bucaksız çayırlar, kutuplar ve çöller. Gördünüz mü? Bunlar neydi? Doğal çevre. Doğal çevre ne demekti? İnsan eli değmeden, kendiliğinden, doğada kendiliğinden oluşan, insan eli değmeden, insanlar tarafından değişikliğe uğratılmamış çevreye biz doğal çevre diyoruz.